Mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Tekrar tekrar söylüyorum. Her anne baba mutlak evladının iyiliğini ister. Ama bazen e, amaçlar, kendi değer yargıları, kendi istekleri, kendi egoları, e, kendi hırsları yüzünden çocuklarının mutluluğuyla oynarlar.
Evet, evet ya.
Önüne geçiyor sevgilerin.
Evet, geçiyor ve bunu evlat anlamıyor.
Geçiyor, geçiyor abi. Korkunç bir şey. Evet.
Kızlar anlar.
Evet.
Kızlar daha hin. Erkekler anlamıyorlar.
Beni seviyor, beni düşünüyor falan mı?
Yani hayır, erkekler anlamıyorlar ve kafalarına onlar bir, bir sokuluyor yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi e, kız evladı olanlar çok dikkat etsinler. Çünkü bir başkasının kızına haksızlık yaptığınız zaman sizin kızınızdan Allah bunu bir şekilde çıkartacak, aynısının daha beterini yaşayacaksınız.
E tabii çünkü aynı rol model anne baba karşı tarafta olacak.
Aynen.
<laughs>
Bir, iki,
Ettiğini çekeceksin.
Tabii.
bir. İkincisi, sen bırak oğlunu. Bırak, sen kızının derdine düş.
Aynen.
Bırak oğlunu, değil mi?
Yere düşsün, kalksın.
Düşsün, kalksın, görsün.
Aynen.
Ve sen oğluna e, kendi yanında hayat boyu senin yanında kalamazsın. İlla ki yine birisine gidecek. Ya daha beterine giderse, ya daha kötüsüne giderse, ekonomisi bozulursa, onun bunun evinde kalmaya başlarsa, e, beş parası kalmazsa, yapmazsa, etmezse falan.
Genelde de öyle olur.
Şimdi ne yapıyorsun o zaman? Sen ayırdığına mutlu olabiliyor musun? Olamazsın.
Ya da çocuğun mutlu oldu mu?
Anneysen gerçekten olamazsın.
Çocuğun da mutlu olmadı.
Çocuğun da olamaz.
Seren, bence direttiğimiz şeyde hayırlısını dilemek lazım. Ayrılsın değil, hayırlısıysa olsun.
Tabii yani.
Hayır, ayrılsın ne demek ya?
Evet ya.
Olmasın ne demek?
Abi sen kendi kocanla ilişkine bak.
Sen kendi kocana bak ya.
Sen ha oğlunun
Bravo.
Sen kendi evinde ne işin var senin?
karısıyla ya da aynen.
Sen yanlış gördüğün veyahut da kendi kafandaki şeyleri oğlunla veya kızına paylaşırsın.
Kendi yuvana bak.
Annesin sonuçta, dersin ki ya bu böyle olursa böyle.
Tabii.
Ama bunu yapacaksın, bunu yapmazsan yüzümü göremezsin. Allah şey gibi, çadır gibi. Anladın mı ne demek? Böyle bir şey olamaz ya. O, yani o zaman ne,
Anladın değil mi?
E tabii.
ne yapıyorsunuz? Şunu diyorsunuz, geçen gün de söyledim. Ben sana dememiş miydim?
Gerek yok, anladım.
Yo, sen dediğini yaptırttın. Sen bana dediğin için, sen haklı olduğun için böyle olmadı. Sen benim bunları kafama soktun, sen aramı bozdun ve bizi ayırdın.
Direkt. Evet.
Bu yüzden oldu.
Çünkü çünkü güzel, bir de çok güzel bugüne kadar gitti.
Çok sevgiyle. Evet evet.
Çok sevgi.